Hoş geldin abi.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam. Nereye gidiyoruz? Kadıköy mü?
He.
Abi.
Hadi hadi bakayım. Hadi. Hadi lan.
Sus lan.
Sus lan.
Lan ama gidiyoruz işte.
Sus lan. Sus. Oğlum bak.
İn aşağı. İn aşağı.
Sus lan. Ne diyorsun lan?
İn aşağı. on saniyem var.
Hayır lan. Yok.
İn aşağı lan.
Yok. Yok lan yok. Oo! Oo! Hadi sen oğlum lan.
İn aşağı. Gidiyoruz be amık.
Hadi yürü lan. Hadi. Hadi yürü lan. Hadi sene.
Bak sus.
Hadi lan.
Lan bir sus.
Sıkarım sana. Hadi lan.
Geldik. Geldik abi. Geldik.
Niye?
İn lan aşağı, geldik işte.
Hayır. Hayır be.
Lan geldik. İn aşağı.
Hayır.
Lan geldik istediğin yere.
Hayır. S- Oğlum bak. Sen sen.
İn aşağı.
Hayır. Niye?
İn aşağı.
Niye?
Geldik istediğin yere.
Hayır.
İstediğin yere geldik.
Yo.
İn aşağı.
Yo. <laughs> Anneciğim.